Bir dakika lan, yanlış. Merhabalar arkadaşlar, ben Deniz Samas Mobile YT. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Şöyle bir oyun oynuyoruz. Şimdi şöyle ki arkadaşlar, bu oyun görmüş olduğunuz gibi bir kişilik oynanan bir oyun. Şu anda bunun aktif demek ne bilmiyorum. Ve şimdi bu oyunu oynayacağız. Bir gerilim oyunu. Bismillah, kanaldaki ilk gerilim oyunu. <laughs> Bir şey yaptım. Neyse, oyna diyelim. Direkt Roblox'a attı zaten. Aha, açılıyor. Bismillah. Ay, bir şey yaptım ben. Bir korkuya girdim neyse. <laughs> Gerildim lan. Bir dakika, ben şöyle bir şey yapacağım. Loading texture. Abi texture pack mi var bir de? Abu ben şu yüklenince geleyim. Arkadaşlar tekstür yüklendi de oyunun sesine bir bakar mısınız? Adeta dı dı diyor. Ben biraz kısacağım. Bana şu anda ses çok fazla geliyor. Bismillah. Ne oldu? Beyaz ışığa gidiyoruz. Geldik mi şimdi? Tamam. Güzel. Abi yana dönerken ekran bulanıyor. Aha. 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 Bu ne? Trinity. Trinity benim MSBA 1325. Arkadaşlar çevirebildiğim kadar çevireceğim. I every time I did. Bunu yapmadığımı biliyorsun diyor. I hope you know I didn't. Ben yapamam mı diyor, öyle bir şey diyor. Ben bunu asla yapamam diyor. Biliyorsun diyor sen diyor. I am willing to do and fix this. Bunu düzelteceğim diyor. Hatamı düzelteceğim diyor. Promise make things right. Ve geri döneceğim mi diyor. Öyle bir şey diyor. Evet, İngilizcem yetti kadar. <laughs> Beleş su, beleş beleş beleş. Yağmur. O ne? Tıhrodi şeyini al. O ne lan öyle? Bu ne? Kardeş sen tuvalete ekmekle mi girdin? Abi havalandırmayı düzeltsinler.
Bismillahirrahmanirrahim. Neyse neyse, <laughs> devam edelim. Aha, Trinity. Trinity'nin kapısının üstüne çıktım. Trinity, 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 kapının üstüne çıktım senin için. Tık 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 tık. Abi kilitliymiş. Ben gittiğim daha şey yapıyor abi. Girdik eve, tamam. Güzel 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 güzel. Girdik eve. Kafe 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 kafe. O ne abi? Bir dakika abi, dur. Abi baga girdim. Dur şuradan. Lan İbrahim abiyi göremedim ya. İbrahim abiye selam verecektik, ne güzel. Galiba acelesi var dedi bu arada. Bu ne? Merhaba diyor. Teste hoş geldin diyor. This from of yes. Burada hazır mısın diyor bize. Yes diyelim. Is your favorite color? Senin favori rengin yeşil, sarı mı diyor. Ben hayır. Benim
What is wrong with you? The way you deal with handling responsibilities, running away from it. You can't do this to me. The police have been interrogating me for hours. I am their prime suspect and they won't let me leave. This isn't your fault.
Kapayın lan telefonu.
You think I'm what? Irresponsible? For letting him play on the highway?
Arkadaşlar bunu altyazı olarak çeviremem. Ben ne diyor bu bilmiyorum.
No, I was dealing with the lawyer that you forced me to get. None of this is right.
Punch punch punch.
None of this was supposed to happen. You can't keep ignoring my messages, but if you think I'm going to ignore you after you destroy my life and leave me to pick up the pieces, whatever.
Aha, not var. Trinity, it is hard me to see that you can't fit it in you.
It doesn't matter. My wish, the only thing I have left, has come true.
Havayı kapayınız lütfen. Find me even forgive even know.
I found you. Sometimes the shadows just
Arkadaşlar bunu çeviremedim.
don't.
Never forgive myself. Benim korumam mı diyor. I haven't seen you for a month. Aylardır arıyorlar diyor, bir şey diyor. Şimdi diyor. Ben bilmiyorum. Senin nerede olduğunu bilmiyorum diyor. Ama lütfen güvende kal diyor. Bence düşündüğüm I am bir şey bir şey dedi. Sen orada mısın diyor abi. Ne diyor burada, ben anlamadım. Orada ekran bulanıklaşıyor. Bu ne? Benim kedim Hüsamettin değil mi lan bu? Neyse. Are you treat? Are you fuck?
Are you treat ne demek lan? Yes diyeceğim. Son. Do you have a son? Yes diyeceğim. Have you created yourself to sleep? Yatağının yanında bir şey var mı diyor. Öyle bir şey diyor. Yes diyeceğim. Tamam diyor. You know it right. Bu sadece bir oyun diyor. Sen bunu biliyorsun değil mi diyor. Evet diyorum. Tanrı'ya inanır mısın diyor. Evet diyorum. Would you know your deed or the choice? Yanıma bakmayacağım bu arada. Of your deed. Ölmek mi ölmemek mi diyor. Öyle bir şey diyor. Ben şunu you will know the sorulan cevaplarını biliyor musun? Bir şey dedi. Trap. Aa, bunu biliyorum. Eğer bir adada mahsur kalsaydın komşunu yer miydin diyor. Komşunu yemeyi mi tercih ederdin yoksa açlıktan ölmeyi mi? Yemeği. Cold MSB 1 2. Senin ismin MSB 1 2 3 4 değil mi diyor. Ben buna hayır, hayır dedim, yanlışlıkla hayır dedim. Tamam diyor. Müzik sever misin diyor. Ben hayır dedim. Allah sizin. Hüsamettin polisi ara. Benim kayıt oyuncu cihazım açıldı mı diyor. Öyle bir şey diyor. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Task'ın Şimdi oraya gitmeyeceğim ben. Gideyim mi? Gitmeyeyim mi? Ne yapayım? Müzik gidip geliyor. Ben bakmayacağım. Bakmayacağım. Abi. Abi. Bana bu kadar gerilim yetmez mi sizce? Arkamı döndüğümde önüme çıkarsa küfrederim. Gidiyorum, önüme çıkarsa eğer. Arkama bakarak. Şöyle şöyle.
Bu ben değilim diyor. Tanıdım. Yeniden mi aç? Allah. Abi. Gidiyorum lan. Gel buraya sen. Gel. Hayırdır? Kapattım al. Al kapattım al. Oldu mu? Kapattım. Allah. Allah'ım ya Rabbim. Ya Resulallah. Ne yapacağım ben? Obey mi? Obey ne demek? Abi şuradan chat açık olsaydı chat'e yazardım. Bir dakika. Şuraya. Benim İngilizce çevirim var abi. Buraya. İngiliz. Obey. Obey. İtaat etmek yazıyor. Ben seni kontrol ediyorum. Bana itaat et diyor. Evet diyeceğim abi. İyi köpek. Abi bana ya seni öldürürüm çocuk. Köpek diyor bana ya. Are you the only on your apartment complex? Apartmanda yalnız mısın diyor. Ben evet mi basayım? Evet dedim. Emin misin diyor. Evet diyeceğim. Are you really sure? Evet. Komşuna bir şey, bir dakika. Ne diyor abi? Wording your name komşun in the next sonraki building does, bir dakika abi. Building does he count buildings sonra ne diyor? Buildings does he count, does he count, does he yaptı mı diyor. Binanı sonraki binayı şurada komşun mu yaşıyor diyor galiba. Bir yapar mısın diyor. Ezan okunuyor bu arada. Do you find way İngilizce'de abi bir dakika. Montajı da ben yapayım komik. Bunu abi. Do you care about him? Sen car ne demek abi? Car. Bir dakika, help değil. Elim ayağım titriyor, bismillah. Care. Bakım. Sen bakım hakkında ne düşünüyorsun? Bir şey abi.
Üç işaret no diyeceğim. Do you feel like you have seni kontrol ettiğimi beğeniyor musun diyor. Öyle bir şey. Hayır diyeceğim. Do you only respond? Respond ne demek? Sen aktif edebilir misin bir şey diyor. Bir şeyi aktif edebilir misin diyor. Abi no diyeceğim. Kızdı. Yes. Would you care if your neighbor? Sen komşunun acelesi var mı diyor. <gasps> İbrahim senle daha İbrahim o yüz ne İbrahim? İbrahim Allah sen İbrahim. Arkadaşlar videoyu ben bitireceğim. Bu kadar gerilim bana yeter. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve yorumlara her like İbrahim için bir Fatiha. İşte artı bir yazın İbrahim için. Bir dakika şunu da bir cevaplayalım. Senin komşun iyi mi diyor. Hayır diyorum. Kontrol. Seni kontrol ettiğim yes diyeceğim. Keyif alıyor musun diyor. Hayır diyeyim. Abi tamam video bitti, görüşürüz.